Sevgili izleyenler, uyku hem sağlığımız için hem de güne zinde başlamamız için çok önemli. Peki iyi bir yatak odasının özellikleri neler olmalı? Efendim, yatak odalarındaki son gelişmeleri konunun uzmanıyla konuştuk.
Güzel bir uyku çekmek herkesin hakkı. Pozitif renklerle bezenmiş bir yatak odası sadece güzel uyku vaat etmez. Aynı zamanda pozitif bir atmosfer oluşturur.
Sevgili izleyenler, mobilya sektöründe yeni sezon başladı. Artık yeni renkler, yeni tasarımlar sizlerin beğenisine sunuluyor. Bunları Didem Hanım'la konuşacağız. Didem Hanım, bu güzel yatak odasının yanı başında konuşmak keyifli. Çünkü hakikaten çok canlı ve iç açıcı renklere sahip. Neler bilmesi gerekir izleyicilerimizin bu konuda?
Sizin de söylediğiniz gibi yeni sezondayız. Dolayısıyla yeni sezonda yepyeni renklerle karşılaşacağız. Cıvıl cıvıl renkler. Özellikle sizin de yatağın üzerinde gördüğünüz gibi morlar, çiçekli kırlentler bu senenin moda renklerinin, bu sezonun daha doğrusu moda renklerinden. Özellikle dolapta ve yatak başında açık kahve ile koyu cevizin birlikte karışımını görüyoruz. Bu senenin yine moda renklerinden bir tanesi ceviz tonları. Özellikle biz toplum olarak biliyorsunuz çok açık renklere gitmeyi tercih etmiyoruz. Çünkü temizlemesi zor diye düşünüyoruz. Özellikle beyaz bir yatak odası eğer satın alıyorsak ilk düşündüğümüz şeylerden bir tanesi herhalde onu nasıl temizleyeceğimizdir. Dolayısıyla bu sezon kadınları çok mutlu edecek bir renk aslında. Çünkü koyu renkler tercih edilmiş olmasından dolayı temizlenmesi de bir o kadar kolay. Yine hemen yatak başına baktığınız zaman deri olmasından dolayı da bir bezle kolayca hemen tozunu alabileceğiniz, temizleyebileceğiniz bir yatak odası. Hemen biraz dolaptan bahsedelim. Yine gördüğünüz gibi dolapta yatak başıyla gayet uyumlu. Ceviz tonlarının ve sütlü kahvenin kullanıldığı bir dolap. Ve sizin de görmüş olduğunuz gibi sliding door dediğimiz açılıp kapanabilen bir alan kaplamıyor.
Alan kaplamıyor.
Her ne kadar dışarıdan küçük bir dolapmış gibi gözükse de iç hacmini gördüğünüz gibi oldukça geniş bir iç hacme sahip. Buraya kolaylıkla gömleklerinizi asabilirsiniz. Buraya yedek eşyalarınızı koyabilir. Yine bu alt çekmeceleri ayakkabılarınız için de kullanabilirsiniz. Hemen bu tarafına da bakalım. Yine dışarıdan her ne kadar küçük gibi görünse de iç hacmi oldukça geniş. Görüyoruz burada raflar var. Buraya farklı eşyalarımızı koyabiliriz. Buraya gömlek, pantolonlarımızı asabiliriz. Yine bu alanı da farklı amaçlar için kullanabiliriz.
Londra'daki evlerin en büyük sorunu küçük olmak. Yatakların buna cevabı hazır. Baza.
Didem Hanım, şimdi çok iyi bir şekilde anlattınız ama hem benim hem de özellikle ev hanımlarının merak ettiği bir şey var ki annemden bilirim. Yatağın altında baza var mı? Çok önemli bir soru. Bunun yanıtı nedir?
Evet, baza artık yatakların olmazsa olmaz aksesuarlarından bir tanesi. Tabii ki bu yatak odamızın da hemen şöyle göstereyim. Geniş bir kolayca hemen açılıyor.
Çok da rahat açtınız açıkçası, çok zorlanmadan.
Evet. Evet, çok zorlanmadan. Hemen şurada görüyorsunuz kırmızı bir bu çekme var.
Şuradan bahsediyorsunuz muhtemelen.
Evet, onu kapatabilirsek o da çocuk kilidi, yani güvenlik kilidi.
Bunu.
Hemen burada da var. Ben de buradakini kapatayım.
Dolayısıyla hanımlar buradan güvenle eşyalarını alabiliyorlar.
Evet. Yani herhangi bir tehlike yaşanmamış oluyor böylelikle. Bu önemli çünkü biliyorsunuz bazen çocuklar buraya gelip oynayabilirler, yatağın açık olmuş olabilir. Herhangi bir tehlikeye mahal vermemek için böyle bir güvenlik sistemi kurulmuş.
Renkler güzel, konfor iyi, uyku müthiş. Ama peki bütçe?
Sevgili izleyenler, güzel bir yatak odasını Didem Hanım tanıttı ama babalar yine bütçeyi düşünecek ve biz bu güzel yatak odasında uyuyalım ama kabus da görmeyelim <laughs> diyecekler. Nedir bunun maliyeti?
Kabus kesinlikle görmeyeceksiniz çünkü yeni sezonda yepyeni bir ürün olmasına rağmen fiyatı çok uygun bir ürün aslında bu. Biliyorsunuz 48 aya varan faizsiz taksit imkanımız var. Aynı zamanda bugün alıp 2015 tarihinde ödemeye başlayabiliyorsunuz. Bunlar çok avantajlı fırsatlar aslında. Çünkü asıl olan bir ürünün miktarından ziyade onu nasıl ödeyeceğiniz. Aylık küçük küçük miktarlar olduğu zaman kimsenin bütçesine zarar gelmiyor, kimse zorlanmıyor. Dolayısıyla bu anlamda Doğtaş Exclusive biliyorsunuz çok büyük finans şirketleriyle çalışıyor. Ayrıca yeni sezonda yepyeni bir kampanya var. Tatilden gelenler özellikle bu kampanyaya henüz duymamış olanlar için ben tekrar etmek istiyorum. Doğtaş Exclusive'den gelip 1500 pound ve üzeri alışveriş yaptığınızda bir Polo S araba, 10 çamaşır makinesi, 10 bulaşık makinesi, 10 buzdolabı, 10 fırın ve 10 televizyon kazanma şansı elde edeceksiniz. Ve yaptığınız her harcamada da şansınızı biraz daha katlayacaksınız. Gerçekten eşi benzeri daha önce görülmemiş bir kampanya. Daha önce hiç kimse bir araba ya da biz daha önce geçen yıl yapmıştık biliyorsunuz gerçi. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, beyaz eşya kampanyası yapmıştık ama araba çok yeni bir hediye. Dolayısıyla herkesi mutlu edecek bir hediye. Evinizi döşerken bir yandan da güzel hediyeler kazanmak bence herkesi biraz mutlu edecektir.
Mustafa amcayla tanıştık.
Sevgili izleyenler, şimdi yanımda Mustafa amcam var, Göksunlu ve birçok erkeğin yapamadığı bir şeyi gerçekleştiriyor. Ne yapıyor? Eşi evde otururken mağazaya gelmiş, ürünlere bakıyor ve gözüne kestirdiklerini götürüp eşine sunuyor. Bunları beğenir misin diye. Evet. Beğenirse ne oluyor?
Beğenirse tabii ki ne ikimiz arasında mutabık olan bir şeyi alıyoruz biz de kullanıyoruz. Geldik bizzat da gezdik hanımla. Buradaki olan bu Doğtaş gibi olan dükkanların, yani bu mağazaları gezdik. Fakat mutabık kaldığımız Doğtaş'ın hem içerideki personelin hem de içerideki eşyanın güzellikleri bizim buraya çekmesine kısmet oldu. Geldik biz burada iki çek, üçer kişilik, bir tek kişilik çek yatak olan tiplerden aldık. Onu bekliyoruz.
Güzel bir uyku çekin, güne mutlu başlayın.
Pull together. Oh, we got to do things right.